Fenerbahçe'den Beşiktaş'a çok konuşulacak bir transfer gerçekleşti. Sağ bekteki enerjisi, sürati ve mücadeleci tarzıyla tanınan Bright Osayi-Samuel, ezeli rakip Beşiktaş'ın yolunu tuttu. Bu transfer hem oyuncunun kariyeri açısından hem de Süper Lig'deki rekabet açısından oldukça ses getirecek gibi görünüyor. Peki bu transferin perde arkasında neler var? Hadi detaylara birlikte bakalım. Öncelikle şunu belirtelim. Osayi-Samuel'in Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2025'e kadar devam ediyordu. Ancak oyuncu bir süredir yeni sözleşme konusunda yönetimle anlaşamıyordu. Fenerbahçe cephesi maaş beklentisini fazla bulurken Beşiktaş bu fırsatı kaçırmadı. Oyuncuyla temasa geçen Beşiktaş yönetimi yıllık yaklaşık 2,5 milyon euro civarında bir maaşla Osayi'yi ikna etti. Nijerya basınına ve Türk spor medyasına göre taraflar el sıkıştı. Osayi-Samuel serbest transfer olarak Beşiktaş'a katılıyor. Sağlık kontrolleri ve imza için İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Hatta iddialara göre Beşiktaş'ın yeni sezon kampına da doğrudan katılacak. Osayi-Samuel kimdir? Biraz hatırlayalım. Nijerya milli takımında da forma giyen 27 yaşındaki oyuncu, asıl mevkisi sağ bek olsa da sağ kanatta da oynayabiliyor. 2021 yılında QPR'dan Fenerbahçe'ye transfer olmuş, burada istikrarlı bir şekilde forma giymişti. Süper Lig'de 100'den fazla maça çıkan Osayi, fizik gücü, adam eksiltme kabiliyeti ve süratli oyun tarzıyla dikkat çekmişti. Özellikle büyük maçlarda gösterdiği dirençli performanslarla Fenerbahçelilerin gözünde özel bir yer edinmişti. Ancak son zamanlarda form düşüklüğü ve sözleşme uzatma konusundaki belirsizlikler oyuncunun ayrılığını kaçınılmaz hale getirdi. Crystal Palace ve bazı Fransız kulüplerinin de ilgisi olduğu konuşulsa da Osayi tercihini Süper Lig'de kalmaktan yana kullandı. Yeni sezonda siyah beyazlı formayla mücadele edecek. Bu transferin Beşiktaş'a katkısı ne olur derseniz cevap net, ciddi bir tempo kazandırır. Hem hücumda hem savunmada etkili, fiziksel olarak güçlü bir oyuncu kazanmış oldular. Özellikle Avrupa maçlarında böyle tempolu oyunculara fazlasıyla ihtiyaç duyuluyor. Osayi içinse bu yeni bir başlangıç. Ezeli rakip formasıyla kendini yeniden kanıtlama fırsatı. Üstelik Vodafone Park tribünlerinin baskısını da arkasına aldığında performansını yukarı çekmesi oldukça muhtemel. Peki sizce Osayi-Samuel Beşiktaş'ta başarılı olur mu? Fenerbahçe bu transferden zarar mı etti yoksa doğru zamanda mı ayrıldı? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like'a basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni transfer haberleriyle çok yakında yeniden görüşmek üzere.